Esselamu Aleyküm değerli öğrenciler. Diyanet Elif-Bası on dördüncü ders işliyoruz. Yani met harflerinden Y harfini işleyeceğiz. Y harfi sakin, hareketsiz. Yani esre üstün ötresi yok. Kendinden önceki harf de esreli olduğu zaman Y harfi met harfi oluyordu. Ve dolayısıyla kendinden önceki harfi de ince ise i sesine, kalınsa i sesine doğru önce kalınlığını ispat edip sonra yine y'ye doğru, yani inceliğe doğru, i sesine doğru e, ses doğrultusu veriyorduk. İ, li, fi, zi, ebi, ehi, dini, beni, dinü, elimü, rahimü, azimü, qile, yetime, hifete, halifete, kadiru, alimü, semi'u, basiru, alemine, sadikine, fasikine, kafirine, ebabile, iblise, miskine, İsrail'e. Muhakkak bu, muhakkak bu Kur'an hüzünle inmiştir. Onu okuduğunuz zaman ağlayınız. Eğer ağlayamazsanız ağlar gibi okuyunuz buyuruyor Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam.